Merhabalar. Klinikte ve hastanelerde en sık uygulanan ikinci genital estetik operasyon da vajina daraltma, yani vajinoplastidir. Ve vajinoplasti sonrasında vajinanın tekrar genişleyip genişlemeyeceği ise en büyük sorudur. Gittikçe daha erken yaşlarda yapılmaya başlayan vajina daraltma ameliyatları ile birlikte vajinanın daha uzun vadede genişleme ihtimali elbette bulunmaktadır. Ama öncelikle vajinal doğum yapmaması hastalara en büyük tavsiyemizdir. Çünkü vajinal doğum yapıldığı takdirde vajina eskisi kadar belki daha da ileri derecede genişleyebilir. Ancak yaşla birlikte değişen hormonal durumlara bağlı olarak vajina hafiften esneklik kaybını tekrar yaşayabilir ve hastalarda yine vajina genişleme şikayeti olabilir. Bu nedenle yapılacak operasyonun hastanın yaşına, mevcut durumuna, bundan sonra planlayacağı gebelik durumuna göre planlanması. Eğer daha erken yaşlarda vajina genişleme şikayeti olan hastalarda operasyon çok şart değil ise operasyon dışı diğer alternatif tedavi yöntemleri uygulanmasını önermekteyiz. Vajina genişleme şikayeti olan hastaların öncelikle muayene edilmesi ve bu genişlemenin boyutuna göre de hastanın tedavisinin planlanması gerekmektedir. Herkese sağlıklı günler diliyorum.